Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bayramınız güzel geçiyordur. Gerçi bilmiyorum. Artık bayramlar eski bayramlar gibi değil. Ya da yaş ilerledi diye mi öyle geliyor hiç bilmiyorum. Bayram genelde hep çocuklara diyorlar. Çocuk olanlar yaşıyor. Bu sene virüsten zaten ne el öpme var ne bir şey var. Oh, enteresan bir bayram. Evet bakalım. Herkes ayrı bir giriş yapmış. Her koyun kendi bacağından asılacak bu oyun. Yorumlarda yazmışsınız abi beş maçı iyi böyle devam et falan diye. Ya iyi olmasına iyi de arkadaşlar. Sıkıntı şu, yüklemesi <laughs> sorun oluyor onları. Ayrıca bir de şöyle bir durum var. beş maç arka arkaya gerçekten çok zor oluyor. Zor olmasının sebebi, dokunmayayım buna. Ee, çok saçma oyunlar çıkıyor. Ah, değemedim buna. Saçma oyunlardan kastım, ee, bir gol yiyip oyundan çıkanlar vesaire. Ne bileyim, e, arkadaşını buslamaya çalışan elmaslar falan filan, böyle en yani videoya alınmayacak oyunlar çıkıyor yani, öyle söyleyeyim size. Hani ben inanın bir yerimi de yırtsam fayda olmayacak oyunlar çıkıyor. O yüzden hani iki maç en azından ideal oluyor böyle. Biri iyi gelse biri kötü gelse bile gene diyoruz ki yani bir, bir maç iyi attık, bir maçta kötü attık deyip kendimizi avutuyoruz. Bu arada pozisyon çok güzeldi az önceki. Sıkıntı yok. Şu vurursa şöyle kaleye sert bir vuralım. Yapma be. Bunu da yapma be. Çok güzel vurmuştuk aslında ama direkte patladı. Bizimkine bırakalım. Boost alıp kesmeye çalışacaktır onu. Orada bayağı bir karambol oldu. Evet, bu karambol bizim işimize yaramayacak. Da yaptığım hareketle bile şunu alıp hemen kaleye dönmem lazım. Tehlikeli ve riskliydi. Böyle pas gibi olsun yakında. Bu pek iyi olmadı. Bu da hiç iyi olmadı. Ih. Vay.
Neyse adam bozduk. Güzel oldu. O topa dokunmaman lazımdı işte. Bana salacaksın ki ben de böyle pozisyon geldi mi? Şöyle adama bizim. Aslında diğerini atmayı planlıyordum ama. Değecektir. Bu da değecek. Şöyle aslında biraz ortaya düşündüm arkadan gelen olursa diye. Maalesef gelen olmadı. Evet, arkadaş gözünü karartmış resmen. En sanırım yapabileceğimiz en iyi oydu. Güzel çekişmeli bir maç gidiyor aslında şu an. Şöyle vuralım. Ona vuracaklar. Tehlikeli ama güzeldi. Ben şu boost'u alayım. Güzel. Kalede umarım vardır biri. Aman ha. Şöyle bizim adamımızın koşu yoluna doğru aslında. Adama çarptım ya. Çarpmasaydım. Şöyle keselim o vurmadan. Tehlikeli. Çok güzel. Tehlikeli olmasının sebebi kendi adamları vardı. Eğer kendi adamın üzerine top sekseydi o zaman yani şuradaki adamdan korktum ben. Bunun üstünden sekseydi bizim adama değer miydi bilmiyorum. Gol bile yiyebilirdik. Evet, çekişmeli bir maç gidiyor. Güzel yani. Böyle maçları seviyorum. Yani son yirmi saniye kala affedilmeyecek bir hata. Hop. Dokunsam goldü ama. Sen birkaç bakayım oradan. Abilerin oynasın. Şöyle bir orta daha deneyelim.
Evet, G G diyelim. Güzel maçtı. Güzel ve eğlenceli bir maçtı. Böyle maçları her zaman seviyorum. Bir de Beach Party falan gelmiş galiba ama Ağustos iki üç. Yani farklı modları oynamayı çok sevmiyorum oyunda ya. Sonra benim oyunumu bozuyor, neden bilmiyorum. Normal oyundan şaşmamak lazım. Evet bakalım. Bizde sezon üç G C var. Sami. Karşıda üçlü pire girmiş. Kötü bir vuruştu ama dedim belki seker de bizim arkadakine bu da bari düzgün gelir. Şöyle keseyim ben bunu. Devam edemesin. Şurada boost var sanırım. Tehlikeli. Şöyle dokunalım. Boost'um olmadığı için şu an birazcık arka plan durayım. Sanırım pinch için yaptı onu. Yoksa normalde yapacağını zannetmiyorum. Yani inşallah öyle diye umut ediyorum. Şöyle keselim. Fazla blok attılar. Kanki niye bu kadar arkamdasın ki? Bekle yani değil mi birazcık? İki kişi çıktılar. Bu bizim için avantaj demek. Güzel blok ama. Dedim oradan seken falan bize bir gelir mi? Kanki o boost benim. Kusura bakma. Bayağı yan yana geldik ama. Şu boost'u da alalım. Oo. Güzel vurdu. Üstüme bir vursaydı.
Vallahi tamamen tahmin üzerine bir atlayıştı. Dedim vurursa yapabileceğimin en iyisi dedim. O olabilir herhalde. Kanki çıkaydım be. Niye durdun ki ona? O boost alacaktır. Şimdi duvardan öyle atlayınca sanıyorsun ki bir tur daha dokunur ya da bir şey olur. O da gidip adamın önüne böyle ampul gibi bırakınca yapacak fazla bir şey kalmıyor. Yapıştır bir tane sağlam diyeceğim. Güzel gidiyor ama bir blok yiyecek ya şöyle. Oo. Direkt güzel kesme atladık da. Bir tane daha ustumuz yokken. Oo. Şöyle bir orta. Ah onu geçseydi eğer. Güzel olacaktı. Evet bizimkiler şov yapıyorlar. Sanki baya baya öndeyiz de şov vakti gerekiyor. <laughs> Boostum kalmamış. Vur ona. <laughs> Yemin ediyorum atladım atladıktan sonra baktım bir baktım boost yok. Dedim son böyle dokunuşla. Uf, bu da bayağı çekişmeli bir maç gidiyor ya. Şuna vurmasam sanırım gol yemiştik.
Vur ona. Çok güzel be. Çok güzel oldu gerçekten. Şu adam yanımdan <laughs> birden pazara gitti. O arkadaşa söyleyelim, pazara gitmişken üç tane de ekmek alsın gelsin bize. Arkadan gelen adamımız da iyi tamamladı. on altı saniye kala. Ben kaleye vursam goldü bu arada bu ama niye acaba düzgün vurmadım? Tartışmaya açık bir konu. Yok canım, yemeyiz ya. Yok canım ya. Yok artık o kadar da değil. <laughs> Evet. Baya baya çekişmeli ve e, güzel bir maçtı. İkisi de çok çok güzel maçtı. Evet, balon köpek çıktı bize. Güzel, güzel. Not bad. Evet arkadaşlar, bugünkü iki maçımızın sonuna geldik. Yorumlarda her ne kadar çok maç isteseniz de gerçekten yüklemesi bunları biraz zor olabiliyor. O yüzden affınıza sığınıyorum. Hani her gün atıp ikişer ikişer en azından atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.